Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz kanalıma. Bugün uzun yola çıkıyoruz. Beğeni atıp abone olmayı unutmayalım lütfen. Destekleriniz bize için çok önemli. Uzun yolda yapılması gerekenler. Kesinlikle çok hızlı gitmeyin. Sonuçta makine bu. En ufak arızada başınız belaya gidebilir yani. Allah vermesin, kaza bela olmasın. Oldukça yavaş gidin iş makinelerle. Normal trafiğe kapalı olduğumuz için uzun yoldan dolanıyoruz. Orman yolundan. Gördüğünüz üzere şu an sislik. Görüşü engellemiyor ama sis var. Şöyle küçük arabalara dikkat edin özellikle. Bir anda önünüze kırabilirler. Üstten gidiyorum. Pazar pazar çalışıyoruz. Herkes yatıyor evinde. Bize de ekstra çıktı. Normalde bugün biz de izinliydik. Sis olmasaydı daha güzel bir görüntü olacaktı. Orman, yeşillik, doğa. Fakat biraz sis var. Fazla uzağı göremiyoruz.
Özellikle şu köpeklere dikkat edin. Önüne atabilirler makinanın. Mesela şunun gibi. Ah be dostum, kenara kay. Hızımızın düşmesine sebep oluyorlar. İnatçı çıktı bu. İlerleyen zamanlarda, şu an sadece çalıştığım şeyi çekiyorum. İlerleyen zamanlarda PUBG videoları veya sizin istediğiniz videolar da gelebilir. Ama özellikle PUBG videoları üzerine çalışacağım. Ama şu anlık sadece çalıştığım için çalıştığım yeri çekiyorum. Ve çok yoğun bir şekilde çalışıyoruz.
Hafta sonu buralar normalde tıklım tıklım dolu olur. Fakat çok erken saatte çıktığım için henüz yoğunluk yok buralarda. Akşamüstü muhtemelen buralar full dolu olur. Dönüşte biraz sıkıntı çekeceğiz. Hüseyinli'ye dönüyordum.